İki. Üç. Dört. Hadi Masal. Hadi. Beş. Hadi kız. Altı. Hadi bir daha. Hadi bir daha, bir daha, bir daha. Yedi.
Yoruldu.
Yoruldun mu? Abo. Bacaklara bak, bacaklara.
Şınav çekmekten yırtılmış değil mi?
Kız, şınav çekmekten bacaklarını mı yırttın sen?
Aa,
Bunlar yırtıldı. Devam ediyor. Tamam, hadi devam edelim. İki, üç, dört, beş.
Yalnız emzik hep ağzında.
Yeter mi? Yorulduk mu?
Dur, mekik çekecek, dur.
Mekik çekeceğiz. Evet, sıra mekikte. Hadi.
Önünü kapatıyorsun kızımın şu an.
Dur. Sen bu tarafa gel. Gel. Heh. Tamam. Hadi. Koy ayaklarını. Hadi kalkıyoruz hadi. Hadi kalk kalk, ayağa kalk, ayağa kalk. Bir. Hadi kalk. Sen de kalk. Evet, bir. Tamam, geri yat. Geri yat.
Götü dışarıda.
İki. Hadi bir daha. Evet. Bir daha yat. Üç.
Masal.
Hadi biz yapalım.
Bir daha. Dört. Bir daha. Yorulduk mu?
Yoruldu.